Selamlar herkese.
Selamlar herkese.
Arılarımızın başından yine bugüne başlıyoruz.
Böyle yorumlarda gelen sorular vardı. Biz de demiştik ki yani arı videolarında sizi sıkmayız. Yorumlarda sorular gelirse bir acemi olarak kendi tecrübelerimizi sizlerle paylaşırız dedik. Güzel de yorumlar alıyoruz bu konular hakkında. Yorumlar geldikçe de yorumlar hakkında video çekmeye devam edeceğiz.
Son videomuza gelen bir yorumda bir kişi de arı aldık geldik ne yapacağız ondan bahsedin diye yazılmış. Biz de buna istinaden bu videoyu çekmek istedik. Arıyı aldık geldik, bir acemi olarak ne yapacağız? Ne iş yapacağız? Ne işlem yapacağız? Ve arıyı alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Onlardan da kısaca bahsedeceğiz. Kendi tecrübelerimizle.
Bu işte profesyonel değiliz. Bu işte profesyonelim diyen kişilerin bile bilmediği binlerce uygulama, arı hakkında binlerce bilinmezlik var. Bilimin de bilmediği arı hakkında <laughs> bir sürü olaylar var. Onun için şöyle diyoruz, biz her zaman acemiyiz. Acemi bir arıcı bizim tecrübelerimizden yararlanarak, videolarımızı izleyerek bir şeyler öğrenebilir. Biz de bir şeyler paylaşabiliriz diyoruz.
Aynen, biz her zaman öğrenmeye açığız. Bizi izleyenler de öğrenmeye açık olan kişiler olur. O zaman başlayalım bakalım.
Evet, her zamanki gibi körüğümüzü yaktık, kıyafetlerimizi giydik. Videomuzun konusuna başlamadan önce de arılarımızı eski bulunduğu yerden taşıdık.
Evet.
Oradaki çiçeklenme bitti. Ağaçlar çiçeklerini açtı. Çok bir şey kalmadı ve etrafımızda çok arıcı vardı. Biz de arılarımızın bir kısmını bizim narenciye bahçemize, bir kısmını da çilek tarlasına götürdük. Orada çok güzel çalışıyorlar. Bu konu hakkında da çok güzel video gelecek. Arıların bitkilerdeki, işte sebzelerde, meyvelerdeki önemini anlatan güzel bir video çekelim diye düşünüyoruz.
Evet. Şimdi burada başlayacak olursak, arıları alırken ilk nelere dikkat etmemiz lazım canım? Nasıl, ne yapmalıyız? Biz şimdi acemi bir arıcıyız. Arı almaya karar verdik. Hobi arıcılığı yapacağız. Biz bu arıyı ne zaman almalıyız? Nasıl almalıyız?
Güvenilir bir insan her sektörde bulmak zor olduğu gibi bu sektörde de bulmak gerçekten zor. Arıdan hiç anlamıyorsanız yanınızda profesyonel arıdan anlayan bir arkadaşınızı götürmeniz gerekli. Biz acemiler için arı almak gerçekten çok zor. Aşırı alaverası, dalaverası var bu arı olayının.
Bunlara aldanmamak için.
Evet, bunları aldanmamak için yani biz de kendi tecrübelerimizi sizinle paylaşacağız.
İlk önce benim söylemek istediğim bir şey var. Biz arılarımızı Ocak ayında aldık. Çünkü buraya bahar erken geliyordu. Şubat ayında biz baharın geleceğini düşünerek arılarımızı Ocak ayında aldık. Kendimiz küçük bir bakım yapar sonra da sezona başlarız diye düşündük. Ama tabii ki bu iklim değişikliği sebebiyle bu sene kış uzun sürdü ve arılarımız bakım isteme zamanı fazla uzun sürdü. Kış olduğu için biz arılarımızın kapaklarını açıp onları üşütmemek adına bakım yapamadık.
Bu nedenle biz de diyoruz ki bu bizim kendi tecrübemiz. Arı alacaksanız eğer bahar ayını beklerseniz sizin için çok daha iyi olur. En azından bakarak, görerek çok daha rahat bir şekilde arınızı alabilirsiniz.
Bulunduğunuz yöreye uygun arı seçeceksiniz. Her zamanki gibi biz burada Muğla arısı seçtik.
Evet. Anadolu arısı ya da Muğla arısı.
Evet, Anadolu ve Muğla arısı karışık arılarımız. Bulunduğunuz yöreye göre arı tipini seçtiniz. Profesyonel bir yanınıza arkadaşınızı aldınız. O zaman problem yok. Ama profesyonel arıdan anlayan bir arkadaşınız yok. O zaman ne yapacaksınız? İşiniz gerçekten çok zor. Şansa kalmış da diyebiliriz. Bütün kovanları zaten tek tek bakmanız gerekli ama bu kovanın başına geldiniz. Arı alacaksınız. Mevsim şu anda tam arı alma mevsimi. Arılar çoğalıyor, bahar geldi ve siz 10 çıta bir arı almak istemediniz. Biraz erken davrandınız. Dediniz ki 5-6 çıtalık şöyle güzel bir arı alayım. Biraz da bakımını ben yapayım. İlk önce arının çalışmasına bakacağız. Arı sakin, çalışıyor. Polen getiriyor mu getirmiyor mu? Hırçın değillerse herhangi bir sıkıntı olmayabilir. Hiçbir zaman kovan kapağını açmadan arı almayın. Kovan kapağını açtık. Ne yapacağız? Hava biraz rüzgarlı, hırçın olabilir. Biraz duman sıkacağım. Bu aylarda da hırçın olmasının sebebi her şey geç kaldı. Şu an narenciye açması gerekiyordu. Narenciye açmadı. Arı etraftan nektar bulamayınca biraz hırçın oluyor.
Şimdi hem arıyı aldık geldik hem de arıyı almadan önce aslında şu an kovanı açtığımızda anlatacağımız bir şeyler var.
Bu arı kaç çıta? 1, 2, 3, 4 çıta. Ben bir çıta daha atmıştım. Petek istemişti. 5 çıta. Ama aldığımda 4 çıtaydı. Her çıtanın arası arı dolu. Tamamen arı dolu.
Ama şöyle bir şey var. Arılar yukarı çıkıyormuş. Yani hepsini kaldırıp bakmadan bahar ayında bence almayın.
Ya evet, o durum da var ama şöyle bakıyorsunuz ki ilk etapta arı dolu. Son çıtaya bakıyorsunuz. Son çıtaya baktınız. Şöyle bakar mısın? Ben buna ekstradan bir petek attığım için askeri şu anda yoğun değil bu petekte. Bu peteğin en sondaki peteğin üstü vıcık vıcık arı olması lazım böyle. Sürekli vıcık vıcık arı olması lazım.
Yani şöyle bir hile yapıyorlar. Sen onu mu anlatacaktın?
Sen anlatabilirsin tatlım, sen de biliyorsun sonuçta.
Hı. Evet, tamam. Şöyle bir hile yapıyorlar. Yani kovanı aldınız. Burada 7-8 çıta sıralı, o bunun arısı çok diye aldanmayın. Arıyı dağıtıyorlar. Çıtayı bol koyuyorlar. Arıyı dağıtıyorlar, sıkıştırmıyorlar. Size de çıta sayısına göre arı satmış oluyorlar. Ama o zaman da siz tuzağa düşmüş oluyorsunuz. Hepsini çıkarıp tek tek kontrol etmekte fayda var.
Ben 2-3 gün önce buna bir çıta attığım için şu anda burada yoğunluk yok. Aslında şu çıtayı atmadan önce bunun üstü tamamen arı doluydu. Baktınız çok güzel. Hemen stok çerçevesine geliyorsunuz.
Şöyle bakıyorsunuz. Parlayan böyle nektarları var.
Polen var.
Poleni var. Bu tarafa dönüyorsunuz. Bakın arının bal stoğu var. Polen stoğu var. Bu durumdaki bir stok çerçevesinin karşısında tabii ki ne olması gerekli? Yavru olması gerekli. Arımız aç değil. Arımızda stok var. Arımız düzgün bakılmış. Dışarıdan nektar bulmuş ya da beslenmiş. Kaldırdığımızda bakıyoruz. Evet. Kapalı yavrulara bakın. Gördüğünüz gibi çıtanın tamamını yavru kaplamış. Şu üstü kapalı olan kahverengi yerler kapalı yavrular. Yan tarafında evet.
Şuraları. Şuraları kapalı yavru demek oluyor.
Evet. Yan tarafında gördüğünüz boşluklar içinde kurtçuklar var, larvalar var. Şuradaki boşluklarda daha önceden çıkmış arılar temizlenmiş ve içine günlük yumurtalar atılmış. Yani kameramız çok iyi olmadığı için, odaklamadığı için günlük yumurtayı gösteremiyoruz ama yani bu olayı gördüğümüzde ana arı var demek ki. En önemlisi de çıtalarda ana arıyı görmeniz gerekli.
Evet ve ana arının kaç yılına ait olduğu, yani yaşlı bir ana arı ömrü dolacak anlamına geliyor. Çok tercih etmemenizi öneririz.
Şimdi şöyle bir durum var. Ana yaşlıdır. Size genç derler. Şu anda genç olduğunu anlayamazsınız. Gerçi yumurta atmasından anlayabilirsiniz. Yaşlı analar tek tük yumurta atıyor böyle saçma sapan. Az önce gösterdiğim gibi dümdüz yumurta atmıyor. Güvenilir birinden almanız lazım arıyı. Güvenilir birinden arı almadığınız zaman kesinlikle sıkıntı yaşayabilirsiniz.
Duman, rüzgar çıktı.
Evet, rüzgar çıktı şu anda. Yavruları üşütmeyeyim ben.
Aynen.
Özellikle de dikkat etmemiz gereken konu yavrulu çerçevenin üst tarafında arıcı arkadaşların tabiri kemer dedikleri yer şöyle üst tarafta. Gördüğünüz gibi aşağıda yavrular, üst tarafta da nektar olması gerekli. Arının stoğu olması gerekli. Böyle bir arı aldınız güvenilir bir yerden. Anada sıkıntı yok. Çıtalarınızda sıkıntı yok. Bomba gibi arılarınızı evinize getirdiniz. Akşam bahçenize koydunuz. Biraz bekledikten sonra ön kapağını açtınız. Bir gün arılarınıza dokunmuyorsunuz.
Neden dokunmuyoruz arılarımıza bir gün? Rüzgar çıktı. O yüzden şu an arılarımızı kapatıyoruz. Bahsetmeye o şekilde devam edeceğiz.
Rüzgarlı havada açmak istemiyorum. İçeride günlük yumurtalar, larvalar var. Çok sıkıntı olmasın. Yani çerçeveleri yukarı kaldırmak istemiyorum.
Aslında burada bu ayrıntıyı da verebiliriz. Yani kovanlara böyle çok uzun uzun bakmamak lazım. Çünkü yavruları üşütme durumu olabiliyor her ne kadar hava sıcak olsa da. O yüzden böyle hızlı bir şekilde, temiz bir şekilde bakıp koymak en güzeli.
Şimdi biz acemi arkadaşlar tek tek çıtaları açıp kontrol etmek gereği duyuyoruz. Profesyonel arkadaşlar daha arının üstünden baktığı gibi anası var mı, balı var mı, nektar getiriyor mu, getirmiyor mu, petek istiyor mu, istemiyor mu?
Arının sesinden bile bunu anlıyorlar.
Evet, arının sesinden bile bunu anlıyor. Biz de bunu öğrendikçe sizlerle paylaşacağız. Daha hızlı bir bakım oluyor. Daha kolay oluyor. Hem bizim için hem arılarımız için. Dediğimiz gibi bahçeye getirdiniz, açtınız. Bir gün arılarımızı ellemiyoruz. Neden? Arılar yoldan geldiği için hırçın oluyor. Yer değişik. Arılar uçup nektar kaynaklarını arıyorlar. Yani keşif yapıyorlar. Bir gün arımız keşif yaptı. Daha sonra ne yapacağız? Eğer bu şekilde 5 çerçeveli bir arı aldıysanız arınızı çoğaltmak için nektar kaynağı yoksa eğer besleme yapmanız gerekli. 3-4 günde bir besleme yapacaksınız. Nektar bol geliyor. Mesela narenciyi açtı. Ne yapacağız? 3-4 günde bir arının stoğunu kontrol edersiniz. Şerbetliğin altına petek örmeye başladığı zaman arınızda çıta verirsiniz ve arınız çoğalır.
Şöyle bir şey var. Bu işlemleri yaparken temiz çalışması çok önemli. Çünkü arılar koku duyuları çok kuvvetli hayvanlar ve yağmaya ya da işte başka arıların saldırısına uğrayabilecek şekilde olaylar yaşanabiliyor. Ki şerbet döktünüz şerbetliğinize ama yerlere bulaştırmamanız lazım. Yerde herhangi bir kokuya duyarlı bir şey bırakmamanız lazım ki başka arıların saldırısına açık hale getirmeyin kovanınızı.
Besleme yapacaksanız akşamüstü hava kararmaya yakınken arılar içeri girdiği zaman besleme yapıyoruz.
Evet.
Ama şöyle bir 15 gün sonra, yani 15 güne bile kalmaz. Bir hafta sonra narenciyelerimiz açar. Onun için artık besleme yapmamıza gerek kalmaz. Arı dışarıdan nektar ve polen buldukça yavaş yavaş çoğalır. Çoğaldığında dediğim gibi altındaki yarım şerbetliğe petek örmeye başladığında dersiniz ki ha, arım petek istiyor, petek vereyim. Petek verdikçe arınız çoğalır. Kata bile çıkabilir eğer arınız güçlüyse.
Çok güzel polen taşıyorlar şu anda. Nektar buluyorlar demek ki dışarıdan. Ayaklarındaki sarı kabartılar polen oluyor. Onları ağaçlardan, çiçeklerden topluyorlar.
Tabii bu bazen sarı oluyor, bazen turuncu oluyor, bazen kahverengi oluyor, bazen beyaza yakın oluyor. Topladığı ağaçtan, çiçekten bağlı kaynaklı bir şey, renk değişikliği. Bununla da yavrularını besliyorlar. Yani biz de öğrendikçe bilgilerimizi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Tabii bu dediğimiz gibi sürekli arı videosu olmayacak kanalımızda. Sıkılmayın siz de, arıya karşı ilgisi olmayanlar sıkılmasın. Farklı değişik videolarımız da gelecek. Bugünlük bizden bu kadar diyelim canım. Var mı başka eklemek istediğim bir şey?
Ya şöyle de diyebilirim en son olarak, arıyı ilkbaharda 10 çıta da alabilirsiniz. 10 çıta aldıktan sonra arı çoğaldığı için kat atmanız gerekiyor. Yani bu tarz videoları internette her türlü bulabilirsiniz. Biz zamanı geldiği zaman bu tarz videoları sizlerle paylaşacağız.
Evet.
Şimdilik arı alırken kesinlikle ve kesinlikle anası genç olacak. Güvenilir bir yerden arı alın. Eğer güvenilir bir yer bulamıyorsanız arı almayın. Şimdi hava kapattı, rüzgar çıktı. Biz hızlı hızlı diğer kovanlarımızın bakımını da yapalım. Yani içine bakalım ne var ne yok, stokları var mı yok mu? Böyle boş bırakmayalım arılarımızı.
Arıyla ilgili merak ettiğiniz başka şeyler olursa yorumlarda mutlaka yazın. Biz de sırası geldikçe bu şekilde paylaşmaya devam edeceğiz.
Yani seve seve cevap veririz. Tecrübelerimizden sizleri de yararlandırırız. Seviyoruz paylaşmayı. Hayat paylaştıkça güzel. <laughs> Bilgi böyle paylaştıkça, çoğaldıkça güzel olur. Yani herkes yani en azından bahçesine bir kovan bile alsa tozlaşma için o da güzel olur.
Evet.
Ki tozlaşma videomuz da gelecek. Bu aralar arılarla çok ilgilendiğimiz için gitmemize az kaldı. Yani sık sık arılardayız.
Hı hı.
Aslı'nın da dediği gibi sizi çok arı videolarıyla bunaltmak istemiyoruz. Şu an böyle pür dikkat gece gündüz arılardayız, öyle diyebiliriz yani, evet.
<laughs> Evet. Günlerimiz böyle geçiyor.
Hı hı.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.